Herkese merhabalar, Migros T V'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Duygu. Eminim çoğunuz çocukken kille ya da oyun hamuruyla uğraşmışsınızdır ve ne kadar keyifli bir iş olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Ee, gerçekten de öyle. Seramik de zaten son yıllarda oldukça popüler bir alan. Ee, ama biz bugün evde kendi hamurumuzu yapacağız. Ee, daha sonra bu hamurdan çok güzel şekiller elde edip onu da bir duvar dekoruna dönüştüreceğiz. Ve tamamen evde bulunabilen malzemelerle yapacağız bunu. O yüzden çok beğeneceğinize eminim. Eğer bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa Migros T V'nin YouTube kanalına abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için de zil butonuna basmayı unutmayın. Hadi bakalım o zaman hamurumuzun yapılışına geçiyoruz.
İlk olarak hamurumuz için gerekli tüm malzemeleri tavaya boşaltarak işe başlıyorum. Ee, neden bu projede bir tava kullanıyoruz? Çünkü hamurumuzu birazcık ocakta pişirmemiz gerekiyor. O yüzden de böyle evdeki kötü durumda bir tavanız varsa bu projede kullanabilirsiniz. Çünkü malzemelerimiz arasında tutkal var. Hani böyle sürekli kullandığınız yemekler için kullandığınız bir tava çok uygun olmayabilir. Malzemelerimizin hepsini boşalttıktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Şu anda hamur henüz kendini toplamadı. Isıyla beraber hamur kendini toplamaya başlayacak. O yüzden tavamızı ocağa alıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Hamur ısındıkça dediğim gibi, e, tavaya yapışma ortadan kalkacak ve hamur kendini toplamaya başlayacak. Hamurumuz kendini iyice toparladıktan sonra zemine yağlı pişirme kağıdı seriyorum ve üzerine hamurumu alıyorum. Hamurumu almadan önce ellerimi güzelce yağlıyorum. Ben burada bebek yağı kullandım yine ellerimi yağlamak için. Ama gördüğünüz gibi hamur elime yapıştı. Bebek yağı çok etkili olmadı. O yüzden ellerimi yıkayıp hamuru biraz daha nişasta ekleyip, e, daha sonra elime sıvı yağ döktüm. Ve hamur kesinlikle elime yapışmaz hale geldi. E, bundan sonraki aşama hamuru güzelce yoğurmak. E, iyice yoğurup hamurun iyice birbirine kaynaşmasını sağlıyorum. Hamurum artık şekil vermeye hazır bir hale geldi. E, ağzı kilitli bir poşete koyarak bu hamuru saklayabilirsiniz. E, havayla temas etmediği sürece kuruma yapmıyor. Yani birkaç gün, e, üst üste kullanabilirsiniz bu hamuru. Ben hamurumdan küçük parçalar kopararak bir merdane ya da bir silindir bir cisimle açarak, e, şekiller veriyorum. Şekil vermek için kurabiye kalıbı kullanabilirsiniz. Ama kurabiye kalıbınız yoksa üzülmeyin. Birazdan, e, kalıpsız da nasıl kesebileceğinizi göstereceğim. Hamuruma şekil verdikten sonra ip geçirebileceğim büyüklükte bir delik açıyorum. Bunu ben çöp şişler yardımıyla yapıyorum. Hatta çöp şişimden küçük bir parça koparıp o açtığım deliğe yerleştiriyorum.
Evet, az önce de söylediğim gibi eğer kurabiye kalıbınız yoksa, e, bu şekilde, e, hamurunuzdan parçalar kesebilirsiniz. Herhangi bir fon kartonundan bir şekil kesin ve sonra elinize aldığınız maket bıçağı yardımıyla hamurunuzu çok rahatlıkla kesebilirsiniz. İstediğim şekilleri elde ettikten sonra bir gün boyunca kurumaya bırakıyorum. Hatta iki gün boyunca bekleyebilirsiniz. İyice kuruması bizim için daha iyi olur. Ee, kurumasını beklerken arada bir şekilleri ters çevirin. Çünkü altta kalan kısım nemli kalabiliyor. Böylece iki tarafın da iyice kuruduğundan emin olabilirsiniz. Ve sıra geldi artık bu şekillerimizi renklendirmeye, çocuk odası için uygun bir hale getirmeye. Ben bunun için öncelikle şekillerimi, e, düz bir renge boyuyorum. Çünkü hamurun kendi renginde şu anda yaptığım şekiller böyle hafif, e, kremsi bir renk. E, ben o yüzden, e, mesela zemine renkli bir şeyler yapacaksam da beyazla boyuyorum önce, gökkuşağında olduğu gibi. Sonra fırçayla üzerine çeşitli şekiller yapıyorum. Bir kürdanın ucuyla küçük puanlar yapabilirsiniz ya da yıldıza göz yaparken yine kürdanı kullanabilirsiniz. Bundan sonrası aslında tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ee, ben dediğim gibi çocuk odası için planladığım için bu şekilde boyamayı tercih ettim şekillerimi. Ama illaki çocuk odasında kullanmak zorunda değilsiniz bu dekoru. Başka yerlerde de kullanabilirsiniz. O yüzden ona göre boyama yapabilirsiniz. Kullandığım boyalar akrilik boyadır. Ee, yine akrilik boya size tercih edebilirsiniz. Boyama işlemim bittikten sonra ben bir de boyamın daha kalıcı olmasını sağlamak için vernik uyguluyorum. Su bazlı vernik kullanıyorum ama verniğiniz yoksa parlatıcı oje de yine sizin işinizi görebilir. Elde ettiğim şekilleri sergilemek için bir çubuğa takmaya karar veriyorum. Bunun için bir ipi çubuğa bağlıyorum ve daha önce açtığım delikler vardı şekillerden hatırlıyorsanız. Oralardan ipimi geçirip birer düğüm atarak, e, şekillerimi bu şekilde çubukta sergiliyorum.
Bu aktivitenin çocuklarla birlikte de çok rahat yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok keyifli ve çocuklar bu tarz şeylerle, böyle hamur gibi şeylerle uğraşmaktan çok zevk alıyorlar. Güzel bir ebeveyn çocuk etkinliği olabilir diye düşünüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Migros T V'nin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.